Karınca. Bereket Duası Türkçe Okunuşu. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakub'un Rabbi Allah'ım. Ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbim. Güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane melik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hazreti Muhammed Allah'ın elçisidir. Ey Rabbim, ey Rabbim, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi. Ey büyük, azim olan arşın sahibi. Senden beni helal ve hoş bir rızkı ile rızıklandırmanı istiyorum. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Debernuş, Şazenuş, Kefeştetayuş, Kıtmir, Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş.